Vallahi gidiyor.
Merhabalar, ben Aykut Oğut.
Ben Esra Banguoğlu.
Şimdi sizlere Evrenden Torpilim Var adlı kitabımızdan bahsetmek istiyoruz. Bu videoyu sizlere o yüzden hazırladık. Evrenden Torpilim Var benim ilk yazdığım kitaptır. Kitabı yazan benim ama bütün olayları Esra ile birlikte yaşadık, öğrendik, deneyimledik. İkimizin kişisel gelişim ve hayat yolculuğunun anlatımıdır diyebilirim.
Ve bence şuradan da başlayalım Aykut. Bu kitabı yazma isteği sende nereden doğdu? Niye yazdın bu kitabı? İşin gücün yok muydu?
<laughs> Vallahi yoktu.
<laughs> Niye bu kitabı yazdın? <laughs>
<laughs> Fazla boş vaktim vardı, rahat battı.
Evet, bu da işinizin gücünüz olmadığı zaman ne kadar bunu bile değerlendirebileceğinizin güzel bir örneği.
<laughs> Şimdi Evrenden Torpili Var'ı yazmaya başlamadan önce biz Esra ile daha çok Türkiye'de bulunmaya başlamıştık. Biz yılın büyük bir kısmını yurt dışında geçiriyoruz. Ve şunu fark ettim. Türkiye'de insanlar kişisel gelişim denen şey ki yeni bir bebek Türkiye için. Bu daha 10 sene bile değil.
Kesinlikle değil.
7-8 senelik bir geçmişi var. Birçok bilgiyi alıyorlar. Birçok yabancı kaynaklı bilgi geliyor. Fakat şunu gözlemlemeye başladık ve bu bayağı bizi etkiledi. Bir, çeviriler tamamıyla iki dil farkı yüzünden hiçbir şekilde gerçek yurt dışındaki kaynağı veremiyor. Ne kadar iyi bir çevirmen çevirirse çevirsin bunu. Kendimizde bile gördük. Biz bile bazen çeviremiyoruz bir şeyi. Çünkü dil buna izin vermiyor. İkincisi, insanlara saatlerce anlatmaktan artık bu bilgileri <laughs> gerçekten ben yorulmuştum. Yani dedim bir kişiye daha anlatamayacağım artık. O sırada da bir öğrencim bir seans sırasında ya bunları bir kitap yapsana dedi. O zamana kadar hiç aklımda yoktu bile bir kitap yazma fikri ve heyecanla eve geldim. Ben dedim bir kitap yazıyorum. En azından artık soranlara Sadece veririm. Al bak bunu oku, hepsini ben burada anlattım diye ve çok güzel bir şekilde gelişti. O zaman ben 150 baskı yapacak bir kitap yazdığımın farkında bile değildim.
Ama şunu da hatırlatmak istiyorum Aykut, bir şey unutuyorsun. Kendi öğrencinin sana o dönemde "Ay Aykut bir kitap yazsana" demesinin nedeni de şuydu. Aykut ne kadar güzel örnekler veriyorsun. Çünkü hakikaten kocam olduğu için övmüyorum. <laughs> Hakikaten Aykut'un şöyle bir kişisel gelişme yaklaşım açısından şöyle bir hoşluğu var. Çok böyle hani evrensel, böyle havada durabilecek, hani anlaşılması bazen daha orada değilsek zor olabilecek bir takım şeyleri gündelik hayata, gündelik örneklere, pratik örneklere dökebilme açısından hakikaten çok özel bir kabiliyeti var. Ve sanıyorum kitabın başarısında da bu kabiliyetin ortaya çıkması ve kitabın içinde olmasının çok büyük bir payı var diye düşünüyorum. Vallahi kocam olduğu için söylemiyorum.
<laughs> Yok, şu doğru.
<laughs> Doğruya doğru.
Ben kendi katıldığım workshoplarda ya da okuduğum kitaplarda en sinir olduğum şeydi. Anlatıyor. Ya iyi de kardeşim ben bunu pratiğe nasıl dökeceğim şimdi? Ben bunu nasıl anlayacağım? Ya anlamadım, ne yapayım? Biraz kalın galiba. Dediğim yerlerde takılıp kalıyordum. Ve ben o akademiklikten kurtarmak istedim artık. Çıkartmak daha doğrusu istedim kişisel gelişimi ve tamamen ayakları yere basan, yaşanmış örneklerle dolu ki henüz bizle tanışmamış olanlara söyleyeyim. Kitaplarımız öyle biz şunu becerdik, sadece bunu becerdik, biz şöyleyiz, biz böyleyiz, Ferrari aldık gibi değil. Aksine beceremediğimiz yerleri de sizlerle dürüstçe paylaştığımız, niye beceremediğimizi, şu an onun üzerinde neler yaptığımızı da paylaştığımız hayat hikayemizdir. Umarız siz de aynı şekilde ayakları yere basan bilgiler olarak kitapları okursunuz.
Bizim inancımız evet, teoriler, felsefeler ve kelimeler insanlara bir şey öğretmiyor. Ama yaşanmışlık ve o yaşanmışlığı aktarabilme kapasitesi evet insanlara kesinlikle bir şey öğretiyor ve bu herkes için geçerli. Çünkü herkesin o kadar bireysel bir yolculuğu var ki hani düşündüğümüz zaman hiçbir kimsenin yolculuğu birebir başkasınınkine benzemiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kitapları kendi hayatımızdan, kendi örneklerimizden ve mümkün oldukça kendimizi masaya koyaraktan bilgileri aktarmaya çalıştık.
Hepinize iyi okumalar, bol bol torpiller. Görüşmek üzere.
Ve unutmayın ki hepimizin evrenden torpili var.
Benim daha fazla var ama artık.